Politico yine sahte haberler yayınlıyor. Çiftçilerin mevcut protestoları Rusya'nın herhangi bir katkısıyla ilgili değil. Bu anlatı, bin dokuz yüz ellilerde komünist rejimlerin karşıtlarını hedefleyen McCarthyizm politikalarını anımsatıyor. Avrupa çiftçileri, pandemi sırasında gözlemlenen taktiklere benzer şekilde, gıda arzının kontrolü için küreselci ajandaya karşı çıkıyor. Bu ajanda, hayvan varlıklarının yok edilmesini ve G D O'ların ve kimyasalların tarımda zorunlu hale getirilmesini içeriyor. Bill Gates gibi figürler dünya çapında geniş tarım arazileri satın alıyor ve orjelci bir kontrol sistemine katkıda bulunuyor. Kimyasalların artan kullanımı, küresel olarak kanser vakalarında bir artışla ilişkilendirilmiş olup, bu, genellikle BlackRock gibi finans devleri tarafından desteklenen Big Pharma gibi şirketler için nüfus azaltma ve kar elde etme amacını hizmet edebilir. Avrupa çiftçi protestoları, Rus propagandası için verimli bir zemin mi? Sahte haberler. Büyük jeopolitik manevraların sahne aldığı yerde, hikayeler çarpışır ve gerçek bir biçimde biçimlenebilir bir malzeme haline gelirken, Avrupa'nın çiftçi protestoları, sadece tarımsal şikayetler için değil, aynı zamanda Kremlin'den yayılan aldatıcı propaganda için de bir savaş alanı olarak ortaya çıktı. Ancak, çiftçilerin memnuniyetsizliğini Rus propaganda faaliyetlerinin entrikalarına atfetmek, Politico gibi mecraların yaydığı basitleştirilmiş bir hikayeye kanmak demektir ki bu, oyunun daha derin, daha karmaşık manipülasyon katmanlarını dikkate almamak anlamına gelir. Politico'nun çiftçilerin endişelerini sadece Rus propagandasının maşası olarak reddetmesi, McCarthy dönemini hatırlatan, komünist sempatizanları kökünden kazımak adına sadece Amerikan karşıtı muhalefeti suçlayan utanç verici taktiklerin bir yankısıdır. Ancak, tarih bize bu tür basitleştirici düşüncelerin tehlikelerini göstermiştir, karmaşık sosyoekonomik sorunların yanlışlıkla uygun birer suçlu olarak görülmesi. Gerçekte, çiftçilerin protestolarının kökeni, Rusya'nın karanlık planları değil, dünya gıda arzını tekelleştirmeyi hedefleyen küreselci güçlerin karanlık tasarılarıdır. Toprağın asil bekçileri olan çiftçiler, tarımsal bağımsızlığı zayıflatma amacı güden seçkinlerin kuşatması altındadır. Bu aldatıcı ajandadaki kalp, toplum salgınının hayaletidir. Toplum salgını, toplumun kumaşını aşındırmayı ve insan varlığının her yönü üzerinde benzersiz bir kontrol sağlamayı amaçlayan özenle düzenlenmiş bir plan olarak tasarlanmıştır. Korkutarak ve zorlayarak, küreselci kabale, hayvan popülasyonlarını yok eden ve tarımsal uygulamalara yönelik orjelleyen düzenlemeleri dayatan acımasız önlemlerle başarı sağlamıştır.
İlerleme ve yenilik bahaneleri altında, bu kötü niyetli güçler, sürdürülebilir tarım uygulamalarının geleneksel bilgisini sarsmış ve dünya genelinde kanser vakalarında endişe verici bir artışa neden olmuş olan genetik olarak değiştirilmiş organizmalar, G D O'lar ve toksik kimyasalların tarımsal üretimde zorunlu hale getirilmesini sağlayan yasaları kabul ettirmiştir. Benevolence maskesi ardında, dünya nüfusunu azaltma ve gücü birkaç seçilmiş kişinin elinde toplama amacı güden karanlık bir ajanda yatmaktadır. Bill Gates gibi figürler, toprak alımı konusundaki doyumsuz iştahlarıyla bu açık hırsların bir örneğidir. BlackRock gibi finansal devlerle işbirliği yaparak, milyonlarca insanın acısını kendi çıkarları için sömürerek büyük karlar elde etmeyi amaçlamaktadırlar. Bu nedenle, çiftçi protestolarını sadece Rus propaganda malzemesi olarak reddetmek, zamanımızın endişe verici gerçeklerini kasıtlı olarak görmezden gelmektir. O demokrasi ve özgürlük ilkelerine ihanet etmek, insanlığı şirket egemenliğinin pençeleri altına sokmaya çalışan globalist elitlerin zulmünü sessizce onaylamaktır. Sonuç olarak, Avrupa'nın çiftçi protestoları uluslararası politikanın tiyatrosundaki sadece bir yan ürün değil, aynı zamanda kontrolsüz güç ve dizginlenmemiş açgözlülüğün tehlikelerini hatırlatan dokunaklı bir anıdır. Politico gibi mecraların ördüğü aldatmaca perdesini yırtmak ve toplumumuzun kolektif mutsuzluğunun gerçek mimarlarıyla yüzleşmek zorunludur. Ancak o zaman onların manipülasyonlarından ve çıkarları için bizi sömürmekten kurtulabiliriz ve sadece o zaman onurumuzu, egemenliğimizi ve geleceğimizi yeniden kazanabiliriz.